Ege Üniversitesi Rektörlüğü tarafından bilimi özellikle ilköğretim çağındaki çocuklara sevdirmek ve bilimsel yaklaşımı benimsemiş genç nesiller yetiştirmenin önemini vurgulamak amacıyla düzenlenen Bilim Haftası'nın ilk etkinliği bir tiyatro oyunu oldu.
Çocuklarım için nasıl yemekler yapabileceğinizi önce bana göstereceksiniz. Başarabilirsiniz de hala ama başaramazsınız.
Harikalar Mutfağı isimli oyun minik izleyenlerden büyük ilgi gördü. Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Candeğer Yılmaz, tiyatro oyununu hazırlayan ekibe teşekkür ederek plaket verdi.
Teşekkürümüz olarak kabul etmenizi diliyorum. Oyunculara başarılar diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Bilim Haftası kapsamında fakülteler, enstitüler, yüksekokullar, meslek yüksekokulu ve araştırma ve uygulama merkezleri standlar açtı. İlköğretim öğrencileri standlarda gözle görülen D N A, mikro canlıları tanıyalım, bitkiler neden yeşildir, ipek böceklerini tanıyalım, hücreler nasıl bölünür, güneşin gücü, kaçışan renkler, hava sirkülasyonu gösterisi, böceklerin dünyası etkinliklerini izleyebilecek.